David Anthony Gordon'ı sahneye deva- davet ediyorum.
Merhaba.
I would like to invite David Anthony Gordon for his speech. Öncelikle ben kendisinin kendisinin Türkçe açıklamalarını okuyacağım müsaadenizle. Ölüdeniz Hayvan Yardım Derneği beş bin yüz doksan dokuz sayılı Hayvanlar Kanunu'nda değişiklik yapılmasına karşı çıkıyoruz. Sokak hayvanlarının sahipli hayvanlarla aynı korumaya sahip olmasını sağlamak için mevcut yasaların uygulanması gerektiğine inanıyoruz. beş bin yüz doksan dokuz nolu Hayvanları Korum-, Koruma Kanunu'ndan alıntı yaparak madde bir, bu kanunun amacı hayvanların rahat yaşamasını, hayvanlara iyi ve uygun muamele edilmesini sağlamak, hayvanların acı, eziyet ve eziyete karşı en iyi şekilde korunmasını sağlamak ve her türlü mağduriyetin önlen-, önlenmesini sağlamaktır. Ölüdeniz Hayvan Yardım Derneği tüzüğünde aşağıdaki ifadeler yer almaktadır. Dernek sahipsiz hayvanların sağlıklı ve rahat yaşaması, popülasyonlarının kontrol altında tutulması, hayvanlara iyi ve uygun muamele edilmesi, tedaviyle hastalıklardan korunması ve her türlü mağduriyetin önlenmesi amacıyla kurulmuştur. Bunun sadece bizim çevremizde değil, Türkiye genelinde benimsenmesi gerektiğine inanıyoruz. Eğer sokak hayvanlarının sayısının onda sekizinde kı-, kısır, kısırlaştırılabilir ve bakımını sağlayabilirsek, o zaman doğal sebepler ve yaşam ömrü etkinlerinin de etkisiyle sayılar zaten azalan-, azalacaktır. Bu sokaktaki sayıları az-, azaltmanın en insani ve en uygun maliyetli yoludur. Bu gerçekleştiğinde artık sokakta yaşamaya, yaşayamayacak olanların sahiplenilmesi de daha kolay olacaktır. Böylece barınaklarda sokakta kalanların barınması için daha fazla alana sahip olacaktır. Bunun mümkün olabilmesi için hayvan bakımı ile ilgilenen herkesin, yerel yetkililerin ve veteriner hekimlerin bir araya gelerek toplu kısırlaştırma programına aktif olarak katılması gerekmektedir. Masum bir hayvanı öldürmek bir seçenek olamaz. Yaşam hakları ellerinden alınamaz. Sadece bu yasa teklifinin iptal edilmesini değil, aynı zamanda beş bin yüz doksan dokuz sayılı Hayvan Kanunu'ndaki başıboş ve terk edilmiş hayvanlara ilişkin prosedürlerin ilgili makamlar tarafından tam olarak hayata geçirilmesini ve uygulanmasını talep ediyoruz.